Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Pass'a özel Mortis kostümünü alacağız. Mortis'te oynayacağız. Bakalım bu kostüm nasıl olacak? Yalnız kostüm gelişi bile efsane.
Vay.
Serapis Mortis. Bakalım nasıl bir kostüm, çok güzel gözüküyor.
Gerçekten çok güzel bu arada.
Şuna bir bakalım.
Neden daha önce hiç görmedim acaba?
Yeni geldi. <laughs> Ondandır.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzelmiş gerçekten.
Of, gerçekten efsane. Mortis'te oynayalım. Mortis'te hiçbir şeyimiz varmış ama böyle bir spreyimiz de varmış. Başlayalım. Yalnız çok güzel durmuyor mu?
Gerçekten çok güzel bu arada.
Serapis Mortis.
Bayıldım.
Arkadaşlar Mortis'te çok iyi olduğumu düşünmüyorum. Umarım güzel bir video olur. Herkese şimdiden iyi seyirler. Sen nasılsın Mortis'te? <laughs>
Harikayım. <laughs> Böyle deyip de hiçbir şey yapamamaktansa kötüyüm deyip.
Ya ben de çok sevemiyorum. Aslında çok güzel bir karakter de. Ben oynayamıyorum.
Ben de oynayamıyorum ya.
Ama bu maç oynayacağım.
İnsanlara bakıyorum bazen.
Arkadaşlar bu maç oynayacağım. Of, yalnız ultisi de efsane.
Ya gerçekten.
Gerçekten ultisi de efsaneymiş. Şuna bakar mısın ya? Çok güzel bir karakter ya. Kostüm arkadaşlar mükemmel yalnız. Gerçekten mükemmel. Ama tabii ki ya Frank'i kesmek çok zor. Canı çok fazla. Aslında çok iyi vurdum.
Ya bence bizim şu an ekipte de pek.
Ekibimiz de biraz ama yok yok. Ekip bizi duydu mu sanki?
Frank daha yeni açıldı bence.
<laughs> Evet.
Bu arada yani.
Şöyle şunu bir keselim.
Wow.
Bir kesiş yapalım orada. Aa, ne yapıyorsun?
Harikasın.
Dynamike.
Aşağı kaç. Aşağı kaç Dynamike.
Dynamike ne yaptı orada?
Çok gergin. <laughs>
Bobby oyunda. Bobby hadi bakalım. Ya işte ya vuruyorsun, vuruyorum ama ekstra bir şey yapamıyorum orada.
Biraz da güçlü bir karakter bence o zaten.
Frank mi? Ya Frank'in gücünü tek aldığı nokta canı çok fazla.
Frank. Aa, tutun arkadaşlar.
Ya hayır be.
Sen bence kostümün biraz şeyine mi kapıldın ya?
Ben ya kostüm çok güzel.
Hoşuna gitti de.
Hadi artık ölür müsün? Ben niye adam öldüremiyorum? <laughs> Yani yenildik.
Ya her maçı kazanacağız diye bir şey var mı?
Ya tabii ki de ben zaten Mortis'i çok iyi oynadığımı düşünmüyorum. Bayağı da iyi oynayamamışım bu arada. Herkes beni likelamış. <laughs> Hadi bakalım.
Sen şimdi bir de beni gör.
Bence şey gelir sana. Kolay rakipler gelir. Yenildik ya.
Öyle mi dersin?
Kesinlikle.
Umarım. Bakalım. Heyecanla bekliyorum. Acaba kostümü görünce diyorlar mıdır? Üf, karşıdaki kostüme bak falan.
Bence gerçekten şu kostümün duruşuna bakar mısın?
Bizim ekibin kostümlerine bakar mısın bu arada?
Evet, hepsi çok güzel.
Oo, aferin sana. Benden iyi oynuyor musun? Wow!
Tabii.
2. Yalnız çok iyi.
Geliyor.
Bence atma şu anda.
<laughs>
Hayır, şu anda değil. Ne yapıyorsun? Dağlara taşlara. Öldüm.
Gittim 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 gittim.
Aşağı aşağı kaleye destek ol. Çok iyi.
Ama attı. Yetişemedik oraya. Orada bir şuurum dağıldı ya, anlamadım.
Bence sen orada ultini... Evet, ultini bence yanlış yerde kullandın.
Evet. Yok, ben zaten oynayamadığımın farkındayım ya.
Benden iyi oynuyorsun bu arada.
Mortis'i tez canlı olduğum için mi oynayamıyorum bu arada bilmiyorum ama of.
Bence ikimiz de oynayamıyoruz.
<laughs> Ya bence bu arada kostümü gördük, denedik zaten.
<laughs> Tamam, bu maç.
Savaş arenası yeniden gelmiş. Bu maçtan sonra bir savaş arenası oynayalım mı?
Bence bu maç bir bakalım. Ben iyi oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar iyi oynayacağım. Sizin için iyi oynayacağım. Karşıdaki Mortis'in kostümüne bitiyorum, evet.
Ya o kostüm de çok güzel. O kostüm de çok güzel.
Bitiyorum. Tam Karadenizli. <laughs>
<laughs> Karadenizler alınmasın ha.
Abi hayır ya. Ben nasıl kesemiyorum onu? Hadi arkadaşlar, tik var. Yalnız takımla ikisi de, evet, ikisi de atıcı.
Ya ikisi de atıcı ya. Oldu mu arkadaşlar yani?
Hayır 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 hayır. Aferin size be. Atıcı olması da yani onlar için de sıkıntı. Oyun alanı bırakmıyor. Aferin sana be. Çok iyi.
Gerçekten güzel oynuyorlar bu arada. Atıcılar ama güzel atıcılar yani.
Aa, ultime basacaktım. Hayır be.
Hayır ya.
Hayır ya. Benle dalga geçmeyin arkadaşlar. Şöyle onu da kesemedik. Çok iyi. Şöyle. Bana neden hep yüksek hasarlı, yani yüksek canlı karakterler geliyor anlamıyorum.
Bana gelmedi de ne oldu? Yok ya, bilmiyorum. Ben atıcı karakterle çok rahat oynayabilen biriyim.
Oynayacağım bak şimdi. Oo, sosis.
Evet.
Hiper bastı. Gittik yine. Papito.
Bir de şov yapıyorsun ya.
Ya, hakkıdır bence. Papito'nun hakkıdır. Ben de şimdi şov yapacağım ama. Net söylüyorum sana.
Harikasın.
Aa!
Adam öldürmeye mi odaklandım biraz?
Hayır, adam öldürmeye değil aslında. Ben gerçekten oynayamıyorum. Bu maçı da oynayabilir miyim ya? Gerçekten hırs yaptım.
Tabii ki oynayabilirsin.
<laughs> Hırs yaptım ya.
<laughs>
Bir en azından dengeli oynayayım ya. Hani öldüğüm kadar öldüreyim. <laughs> Bunun kadar kötü bir oynayış. <laughs>
Ya olabilir ama gerçekten bazen <clears throat> o kadar üst üste maç kaybediyorum ki.
Ya ben Mortis'te şöyle. Mesela Mortis'le 10 maç oynayayım, sonrasında alışıyorum.
Ya
Bayağıdır Mortis oynamıyorum bu arada. Net söyleyeyim. Bayağıdır oynamıyorum. Şöyle bir sayı aldık.
şu kazıyı atsaydın ya.
Kaze atamam. Orada en azından hasar desteği oldum arkadaşlara. Kaze yalnız ya. Kaze de sıkıntı bir karakter.
Fıtı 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 bir kesiyor. Ne ara kesiyor, ne ara hasar veriyor.
Değil mi?
Hiç gözüm bile görmüyor. Ah ayıcık geldi bir de azlarmış gibi.
Evet, ayıcık geldi ama. Yine gol yedik.
İkinci gol geliyor mu?
İkinci değil ama birinci gol geldi bence.
Ay pardon. Oo.
Yes! <laughs> Yani orada en azından arkadaşıma yardımcı oldum.
Toplu katliam.
Kesinlikle. Ya, of, ben onu şimdi nasıl keseyim, kurban olduğum.
Bu nasıl ayıcık kız?
Hiperli. Canı yüksek yani onun.
Tombul ve evet.
Ayı. <laughs>
<laughs> Tombul ve büyük.
Evet, o hiperin ayısı. Ben şöyle şunu bir tane vurayım, bir tane daha vurayım. En azından gitti o. Abi ikiniz de peşimden geliyorsunuz. Gidin lan.
Hadi birinin hasarı yok da diğer ayıcık çok hasar vuruyor.
Kesinlikle öyle.
Ay, ay ortalık yandı.
Ortalık yangın yeri gerçekten.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Hadi canım, ben gelmez dedim ya.
Kaze Hanım 3 saniye falan.
Şöyle bir tane. Ya. Açıldım mı sanki biraz? Şu ayıya vurur musun?
Ya biraz el alışkanlığı dediğin gibi.
Evet, kesinlikle. Ben bu karakterle oynadıkça oynuyorum.
Bir süre oynayamayınca, bir süre oynamadığın zamanlarda artık el alışkanlığı mı, unutkanlık mı dersin?
Bence bu maç telafi edeceğim bütün hatalarımı. Bir git lan.
Yetiş, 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 yetiş.
Yes. Gel bakalım Kaze.
Canım merhabalar.
Ya orada ultimizi attık ama ulti geçmedi.
<laughs> Olsun.
Gel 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 gel.
Toplu diyorsun ha.
Toplu olmadı ama güzel oldu bence orada. Şöyle bir. Aferin sana. Çok destek oldum.
Yes yes yes.
İnanılmaz destek hasarı vurdum.
Desteğin çok oldu ve bu oyunda gerçekten güzel oynadım bu arada. Yani şey o güzeldi.
Evet. Güzel oynayacağımı söylemiştim arkadaşlar ama. En azından güzel oynadım derken evet hasarı fazla vurmuşum.
Tebrik ederim. En çok hasar sende.
En azından takımıma destek oldum. Diğer iki maçıma göre çok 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 güzel oynadım.
Yani şöyle yıldız oyuncudan daha fazla hasar vurmuşsun. Artı aynı seviyede.
O zaten yıldız oyuncu olmasının sebebi gol atması.
Evet.
Yoksa yıldız oyuncu ben olurdum. Hani gol atsaydım yıldız oyuncu ben olurdum. Hadi bakalım sen.
Elin alıştı gibi senin. Şimdi biraz da ben deneyeyim.
Evet yani kesinlikle.
Hiç umudum yok.
Bence oynarsın ya sen.
Öyle mi dersin?
Yoksa sen gizli Mortis mi oynuyorsun?
Hiç oynamıyorum. Yani hiç oynamıyorum ya.
Karşıda yalnız yani Bull var.
Mortis, Rico yani ne varsa burada.
Ya Bibi ama sizin takım da güzel. Bibi'nin oluşu güzel. Dynamike'ın oluşu da güzel. Bence Bull'a hiç gitme ama. Yani Bull'a gitmeseydin.
Kaşındım ya. Resmen kaşındım ya.
Evet, Dynamike arkadan yalnız başına işler yapmaya çalışıyor.
Rico, Rico.
Hayır hemen bak ultini kullanma. Bence ultini adamların içine girdikten sonra gitme, düz gitme. Çok güzel. Bekle canın da olsun biraz. Yukarıdaki Mortis'i alırsın sen. Şimdi. Aferin. Çok iyi. Yanlışlıkla güzel bir ulti geldi. Onu da alabilecek mi? Alamaz. Ama Bull'a zaten dip girme.
Alamadım, alamadım, alamadım.
Bull en çok hasar vuran karakter.
Zaten yakını evet. Yakında vuruyor doğru.
Çok sıkıntılı bir karakter Bull.
Koş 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 Mortis koş.
Allah yine girdin ona. Oo, onu yalnız bu.
Ya.
Bu arada hiperim var.
Ya of.
Dip dibe gelirlerse hiperi bas, hemen ultiye bas. Ah.
Ya Rico ya girme ya.
Bence başlangıçta direkt hiper bas. Hiper hiper. Önce hiper gitti zaten.
Ya of ya.
Evet ben orada direkt ulti hiperle karıştırdın mı sen onu?
Evet karıştırdım galiba bilmiyorum.
Ultim var, vurursun ona.
Benim gitti.
Çok iyi, aferin sana. Gol geliyor mu?
İnşallah.
Atarsın. Direkt kaleye gir. Direkt kaleye gir.
Abi bırakın.
Vur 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 vur. Vur.
Ya bırakın ya.
Vur.
Ağlayacağım artık yeter.
Hadi çık bakalım şimdi.
Ya kalemizin önünde açtılar ya. Zaten bir tane atmışlar.
Evet şimdi Rico'yu alırsın. Alırsın onu. Hadi aç.
Ya abi şaka mısınız ya?
Bir aksesuar kullanmış olsaydın Rico gitmişti.
Kullandım aksesuarı galiba.
Kullandın mı? Bence kullanmadın.
Kullandım.
Bak duruyor.
Ha kullanmamışım. Ben kullandım sandım.
Alırsın onu.
Çok iyi. Çok iyi. Git git git. Rico'ya gitseydin. Rico'ya gitseydin. Rico'yu bırakma. Git. Sağlı şimdi. Sağlı. Hayır hayır. Direkt üstüne değil. Ultisi var. Güzel bir skor almaya çalışıyorsun ama gitti ya. Bu maç gitti. Kesinlikle gitti.
Gitti ya, gitti ya.
Gitti gitti gitti.
<laughs> Ya of arkadaşlar, dalga mı geçiyorsunuz ya?
<laughs> Rico'yu alırsın.
Bir git ya.
Hadi bakalım vur vur vur. Kaç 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 kaç. Aferin lan sana. Dynamike orada yalnız ikisini de bayılttı. Gerçek anlamda çok iyi iş çıkardı.
Ya 11 saniye nedir? Bari bir gol atalım ya.
Bir gol atabilecekler mi? Git. At git. At git. <laughs> Şansına.
Oo!
Ya senin şansına. Gerçekten şansına. Yanlışlıkla nasıl gol atılır arkadaşlar yani. Ultim var bak, ultine bas.
Ya maçı alır mıyız dersin?
Bilmiyorum bu maçı alırsanız gerçekten karşıdakiler ekmeğe mi bastı ne yaptı diyeceğim. Ultine bas, ultine bas. Ya.
Ya maçı alamadık ama bence sayemde en azından bir şans daha denediler ya.
Uzadı.
Evet.
Resmen maç uzadı. 5'e 9.
Yok, hiç güzel oynayamadım ya.
Bence de.
Sağ ol ya.
<laughs> Ya aslında şöyle. Bu niye yavaş ağırladı?
Anlamadım. Ya bazen yapıyor bu arada.
Sunucularda bir şey mi var? Oyunda evet, oyunda bazen böyle hatalar veriyor. Az önce ben de oynarken bir baktım maç başlamış. Adamlar bana vuruyor. Ben daha yeni doğmuş.
O bende de oluyor bu arada.
Muhtemelen şu anda da öyle oldu. Olmadı. Yasar. Karşımız.
Ya var ya. Bu arada karşıdaki Edgar'ın kostümü de çok güzel.
Yalnız bak izle ben onlara ne yapacağım bu maç.
Ya alıştın tabii. Wow. <laughs> Şaka yapıyorsun.
Hadi canım ya. Çok az canı kaldı. Yani bir kişi bana destek vermiş olsaydı ben onu da alırdım.
Ya şu Griff ne yapıyor Allah aşkına? Biraz yaklaşsa ya ya.
Griff biraz blok arkasından oynuyor. Griff için sıkıntılı bir adam Griff. Griff yalnız gerçekten.
Abi bassana ultine bir şeyine ya.
Ya şunun da var ya ölümsüzlüğü adam öldürür ya.
Hangisinin ölümsüzlüğü var ya?
Şunun Yasar var ya.
Öyle mi?
Ya o kendini korumaya alıyor. Kalkan basıyor kendisine. Öldürmek onu imkansız yani. Gerçekten sıkıntı.
Ben hiç sevmiyorum o karakteri ya.
Oynaması güzel.
Hiç oynamıyorum da.
Bence güzel bir karakter.
İlla ki öyledir.
Sen niye durduğun yerde ölmeye çalışıyorsun orada?
Şurada biraz can. Ama can basmam gerekiyor. Ne yapayım?
Nereden vurdular sana?
Nasıl vurayım yani, hani öyle bir karakter değil ki bu.
Yok, sana vurdular mı diye dedim ben.
Hayır yok. Ben sağ sol yapıyorum ki hani karşıdaki atarsa belki ıskalama şansı olsun diye.
Yalnız şu atın da kostümü çok iyiymiş ya.
Evet.
Baksana ne kadar güzel atıyor.
Biz bugün arkadaşlar bugün yenilmeye doyduk. <laughs> Sizlere de iyi bir yenilgi serisi yakalattık. Bak şimdi onu kesmek.
Aynen bak, bunu da hiçbir kanal yapmaz bu arada. Yenilgi serisi.
Hadi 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 git. Git git git. Edgar git.
Ah Edgar'ım ah.
Ya git. Çok sıkıntılı bir maç oldu. Ya gerçekten karşımda böyle keyif alarak oynayacağım takım gelmedi ya.
İşte her zaman gelmiyor ya. Her zaman olmuyor yani.
Şimdi bak Yasar normalde o karakter kesmesi zor bir karakter değil ama şöyle yapacağım. Ya baksana kesemiyorsun. Bir de biz 3 kişilik arkadaş, takım arkadaşlarımla hepimiz birbirimize uzak oynuyoruz. Ben orada birine saldırdığım anda diğeri takım arkadaşına destek oluyor.
Bir destek gelse evet.
Evet. Baksana gittik. Bugün gerçekten yenilmeye doyamadık arkadaşlar.
Mağlubiyet serisi olsun.
Evet, mağlubiyet serisi.
Yapacak bir şey yok.
Bence videonun başlığı da bu olsun.
<laughs> Olur.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Videomuzun başlığı mağlubiyet serisi. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.